Saksı toprağımda solucan var, ne yapmalıyım? Herkese merhabalar, ben Gizem, Ev Yeşili'ne hoş geldiniz. Bu bölümde sizinle saksı toprağındaki solucanlardan bahsedeceğiz. Kanala abone olup videoyu beğendiyseniz konumuza geçiyorum. İç mekanda kullandığımız bitki toprağı ya da toprak karışımı steril bir malzemedir. Yani içerisinde organik bileşenler, canlılar içermez. Gerçek bir toprak değildir. İç mekan karışımı yapmak için kullandığımız torf, kokopit, lav kırığı, lav taşı, kil bilyesi, perlit, vermikülit bunların hepsi steril malzemelerdir. Satın aldığınız bir bitkinin toprağının içerisinde solucan görmeniz birkaç şey anlamına gelir. Ya bitki dışarıda bekletilmiştir ki seralarda bu çok normal bir durumdur, ya da bahçe toprağı kullanılmıştır. Yani gerçek toprağa dikim yapılmıştır. Torf gibi steril bir malzeme kullanılmamıştır. Bahçe toprağı saksı ölçeğinde sağlıklı bir şekilde gelişemez. Gelişemez diyorum çünkü toprak canlı bir şeydir. Kımıl kımıl dostlarımız, solucanlar bizim bitki bakımında doğada en büyük arkadaşlarımızdan biridir. En önemli dostlarımızdan biridir. Organik maddeleri ayrıştırırlar, bitkilerin alabileceği forma getirirler. Gübresi çok kıymetlidir solucanların. Hava delikleri açarlar, köklere suyun ve havanın geçişine izin verirler ve aynı şekilde toprağın katmanları arasındaki organik materyallerin sağa sola taşınmasında çok önemli rol oynarlar. Fakat bu kımıl kımıl dostlarımızın iç mekandaki bu saksının içerisinde hayatta kalması en azından bir süre sonra pek mümkün değildir. Bu ortamdaki organik bileşenler bittiğinde köklerin tadına bakmayı tercih edebilirler ama buradaki asıl problem solucanların sizin köklerinize zarar vermesinden ziyade kullanılan toprağın bahçe toprağı olmasıdır. Elbette ki solucan sayısı çok hızlı artarsa, ortam tamamen solucan dolarsa tabii ki bitkiye de zarar verebilir. Fakat buradaki problem bahçe toprağının zamanla öleceği için, yani gerçek toprakta ölüm gerçekleşeceği için, canlılığını yitireceği için betonlaşması, köklere hava ve suyun gitmemesidir. Yeni bir bitki satın aldınız, geldiniz, baktınız içerisinde bir iki tane solucan var. Hemen koşa koşa saksısını, toprağını değiştireyim diye düşünmenize gerek yok. Fakat yine de aklınızın ucunda şu olmalı. Demek ki ya dış mekanla temas söz konusuydu ya da bahçe toprağı kullanıldı ki bu iç mekanda pek istediğimiz bir durum değil. Kompakt, sıkışmış, suladığınızda suyun hızlı aktığı, dibinin çok sertleştiği bir yapı söz konusuysa zaten toprak değişimi yapacaksınız. İçinde bir de solucan varsa o zaman toprak değişimini belki daha hızlı yapabilirsiniz.
Lütfen şu adımları takip ederek toprak değişiminizi yapın. Bitkiyi saksısından çıkarın ve köklerini gıdıklayarak çok fazla rahatsız etmeden, kırmadan, dökmeden eski toprak karışımından ayrıştırmaya çalışın. Bu esnada karşılaşacağınız kımıldayan arkadaşlarımız solucanları kesinlikle öldürmeyin. Lütfen bahçenize uğurlayın. Bitkinin türüne göre bir steril toprak karışımı hazırlayın. İçerisine drenaj malzemesi eklemeyi unutmayın. Torf, kokopit gibi ana materyalimizin yanında tropikler söz konusuysa vermikülit, perlit ekleyebiliriz birazcık. Yanına da mutlaka drenajı arttıracak lav taşı, lav kırığı, pomza, işte dere çakılı gibi malzemeler ekleyerek drenaja sahip steril bir toprak karışımı oluşturun. Kaktüs ve sukulentler için bir karışım oluşturuyorsanız içerisine vermikülit ve perlit eklemeyi tercih etmiyoruz genellikle. Zaten torf ve kokopit su tutma konusunda etkili. Çok fazla su tutacak ajan eklemeyelim. O noktada da torf veya kokopitin içerisine drenaj malzemelerinden ekleyip bitkinin saksı boyutuna ve kök sistemine göre karar verip güzel steril bir karışım hazırlayalım. Solucan gördüğünüz için saksı yani toprak değişimi yaptıktan sonra yeniden birkaç tane solucan görmeniz mümkün olabilir. Bu arkadaşlar çok hızlı ürerler. İçeride bir takım yavrular kalmış olabilir. Bunları fark etmemiş olabilirsiniz köklerin arasında. Yine mesela gördüğünüz içinde bir iki tane solucan. Bu sefer yeniden toprak değişimi yapmanıza gerek yok. Bu arkadaşları alıp bahçeye uğurlayabilirsiniz. Dönemsel olarak bitkilerinizin yerini değiştiriyorsanız, örneğin baharda balkona ya da daha ziyade bahçeye çıkarıp daha sonra içeriye alıyorsanız da alttaki deliklerden içeriye doğru bir takım kımıldayan solucanlar girmiş olabilir. Dışarıdan içeriye getirdiğiniz bitkilerde de gerekli müdahaleleri yaparak solucan dostlarımızı uğurlayabilirsiniz. İçerisinde solucan olduğu için değiştirdiğiniz toprak karışımını lütfen çöpe atmayın. Çok ciddi bir hastalık söz konusu değilse solucanların yanı sıra bu toprak karışımından kurtulmanıza gerek yok. Dışarıya, bahçenize dökebilirsiniz, kompost kutunuza atabilirsiniz ya da dış mekanda baktığınız bitkilerin içerisinde toprak karışımı yapmak için kullanabilirsiniz. Dış mekanda altı delikli özellikle saksılarda baktığınız bitkilerde dış mekan toprağı kullanabilirsiniz. Merak ettiklerinizi sormayı unutmayı, yorumlara yazmayı, videoyu beğenmeyi ve Ev Yeşili'ni takip etmeyi lütfen unutmayın. Instagram ve TikTok'ta beni bulursanız da çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın.